Hemşirelik, sağlık dediğimiz zaman akla ilk gelen hemşiredir. Yani bir enjeksiyon yaptığın zaman aklına hiçbir zaman doktor gelmez, hemşire gelir. Hemşire iğne yapar, hemşire ilaç verir. Onun için hemşirelik görevi sağlık var olduğu günden bugüne kadar vardır ve sağlık teşkilatının önemli temel taşlarından biridir hemşirelik. Hemşirenin tabii bir sürü sorunları vardır. En önemli sorun sağlıkta şiddet. Yani hemşire sabah işine gittiği zaman acaba bugün nereden bir şiddet uygulanır bana, kimler saldırır, günü nasıl tamamlarım düşüncesiyle gider. Bu sağlıkta şiddetin ortadan kaldırılması yönünde Sağlık Sen'in çabaları oldu. Ama bugüne kadar beklediğimiz bir sonuç elde edemedik maalesef. Hemşirelerin çalıştığı ortamın günün koşullarına göre en iyi şekilde olması gerekiyor. Hastane ortamı olsun, diğer sağlık birimleri olsun, hemşire göreve başladığı zaman kendini güvende hissetmeli ve çalıştığı sürece herhangi bir sorunla karşılaşmamalıdır. Şöyle bir düşünün, çocuğunuzu doktora götürdüğünüz zaman ilk önce ne bekliyorsunuz? Güler yüz. Çünkü hastalığın, şifanın %70'i güler yüzle karşılanmada. Yani bir doktor veya sağlık görevlisi seni güler yüzle karşıladığı zaman moralin düzelir. Yani bu çok önemli bir durum. Bu durumu göz önüne aldığımız zaman hemşireye öyle bir ortamın sağlanması, güler yüzlü olması için doktora öyle bir ortamın sağlanması, ücret yönünde olsun, diğer sosyal yönlerden olsun, bunları mutlak surette ele almaları lazım. Yani bunu kesinlikle bekliyoruz çünkü kafasında en ufak bir soru işareti olan bir hemşirenin veya bir sağlıkçının insanlara iyi derecede sağlık hizmeti vermesi mümkün değildir. Acaba kiramı ödeyebilir miyim? Acaba taksitlerimi ödeyebilir miyim? Banka kredi kartlarından kurtulabilir miyim diyen bir hemşire hiçbir zaman hastalara en iyi şekilde hizmet etmesi mümkün değildir. Çünkü ancak zamanının çoğunu bu sorunlara ayırabilir. Bütün sağlık çalışanlarının. Bugün sağlık çalışanları sadece hemşirelerden ibaret değildir. Hemşire bir şey olarak görüyoruz. Doktor, hemşire hastanede sağlık hizmeti sunan ama bunların yardımcıları vardır. Bir şoför de sağlık teşkilatının bir parçasıdır. Çünkü olay yerine doktor hemşireyi götüren o şofördür. Yani bir yerde bir şiddetle karşılaştığı zaman, bir olayla karşılaştığı zaman oradaki sağlıkçı ile birlikte kimler var ise onlar da aynı durumda maruz kalırlar. Zaman zaman hizmet içi eğitimler düzenleniyor. Hastanede bu tür hizmetleri ben bizzat kendimde verdiğim zamanlar olmuştur. Hastayı en iyi şekilde karşılamak bizim temel prensibimizdir. Bizde hasta en iyi şekilde karşılanır. Ama adı üzerinde hasta. Hasta geldiği zaman mutlak surette psikolojisi bir kere bozuk. Ya kendisi hasta, ya eşi ya çocuğu hastadır. Bir yakını hastadır. İnsanın yakını hasta olduğu zaman insanın psikolojisi iyi olur mu? Yani bu psikoloji karşısında bizim elemanlarımızın, sağlık çalışanlarının hazırlıklı olması lazım. Nasıl hazırlıklı olacak? Güler yüzle karşılık verecek. Ha, zaman zaman bunu da görüyoruz. Bizzat kendimiz de yatışıyoruz. En iyi şekilde güler yüzü de karşılaştığımız zaman ne sırıtıyorsun diye bize şey yapıyorlar hasta. Haklı olarak. Çünkü adam bir yerde düşünüyor, ben hastamı nereye götüreyim? Nasıl iyileştireyim? Nasıl doktor bulayım? Düşüncesi var. Her ne kadar bizde her türlü imkanlar mevcut ise de bir hasta sanki hastamı Diyarbakır'a, Van'a veya İstanbul'a, Ankara'ya götürürsem buradan daha iyi olur düşüncesi hakimdir. Bu durum karşısında doktor orada ben bu hastayı tedavi ederim dediği zaman veya hemşire biz burada bakabiliyoruz dediğimiz zaman veya bir idareci hastanın en iyi şekilde burada bakılıyor da dese o insanın, o hastanın ve hasta yakınının kafasına öyle bir şey yerleşmiş ve bu durum karşısında şiddete başvuruyor. Biz de şiddeti en aza indirmek için zaman zaman eğitim veriyoruz. Personelimiz bu eğitim, verdiğimiz eğitimden faydalanarak kendilerini bu şekilde korumaya çalışıyorlar. Tabii yine de dedik biz şiddete sıfır tolerans olayı. Ama sıfır zor, çok zor. Çünkü bizim malzememiz, bize gelen müşterilerimiz diyelim, hasta insanlar. Yani sağlığı iyi olmayan insanlar. Sağlığı iyi olmadığı zaman her şey tabii beklenir.
Doğal bir şeydir. Bunun karşısında önlem almamız lazım. Devletin önlem alması lazım. Caydırıcı önlemlerin olması gerekiyor. Hemşire hak ettiği değeri alıyor mu? Hayır. Almıyor. Biz almıyor diyoruz. Sendikacı diliyle konuştuğumuz zaman almıyor diyoruz. Niye almıyor? Bugün Avrupa ülkelerine baktığın zaman bizim bir hemşireye düşen hasta sayısı 12-13 ise 12-13 ise Avrupa'da belki 2-3 tanedir. Yani hem sayı az, iş yükü fazla, nöbetler çok. Bir de en önemlisi eşlerin birbirlerinden ayrı olması. Şu anda 4+2, 4P'li atamaları bekliyor. Çünkü eşine kavuşması 4-6 yılı sürer. Yani buna bir çözüm bulmalar lazım. Yani birisinin bakıyorsun kadın Bitlis'te, erkek Edirne'de. Yani böyle bir evlilik artık nasıl, ne derece düşünüyoruz bilemiyorum. Bu tür sıkıntıların ortadan kaldırılması lazım. Hele hele eş durumu tayinlerinin hiçbir nedene bağlanmaması gerekiyor. Ben öyle bir düşüncedeyim, kanaatteyim. İnşallah böyle bir durumda bizim hükümetimizde, bakanlığımız da göz önünde bulundurur. Eş durumu tayinleri önündeki engellerin tamamı kaldırılır düşüncesindeyim. Sağlık çalışanlarının her türlü riskle karşı karşıya. Düşünün. Hastaneye ayak bastığınız andan itibaren radyasyon alıyorsunuz. Yani şu dış kapıdan içeri girdi mi o röntgenin, o tomografinin, o tür ışınların yaydığı bir radyasyon var. Herkes nasibini buradan alıyor. Yani burada sürekli çalışan, genel idari hizmetlerden, yardımcı hizmetler sınıfından olsun, sağlık hizmetleri sınıfından olsun. Hepsi de bu radyasyonu alıyor. Daha ne? Haliyle tehlike altında. Yani kendi sağlıkları da tehlikede. Ve her türlü hastalığı taşıyan hastalar geliyor. Bulaşıcı hastalar. Yani her hasta her türlü hastalıkla temas halindedir. Burada bir risk altındadır. Bunu biz 5 yıl önce dile getirdiğimizde yıpranma payı adı altında Sayın Cumhurbaşkanımız, o zaman Başbakanımız, yıpranma payı sağlık çalışanlarına verilmelidir denildi, dedi.
Yine Hemşireler Günü'nde Ankara'da bir toplantıda Cumhurbaşkanımız bu sözü verdi. Bu sözü verdikten 4-5 yıl sonra kanun çıktı ama tamamı faydalanmıyor. Bunun tamamının faydalanması gerekiyor. Çünkü hep birlikte hareket ediyor. Yani o radyasyonu da birlikte alıyorlar. Savaş alanına da birlikte gidiyorlar. Terör olaylarında da birlikte bir yerde bir şehit varsa o şehidin cenazesini almaya birlikte gidiyorlar. Yani burada yıpranma payı birine çıksın, hayır öbürü yıpranmıyor. Halbuki ambulansı hem hemşireyi hem ATT'yi hem doktoru hem şoförü genel idari hizmetler sınıfını taşıyor. O yüzden ekonomik ve sosyal durumlarının iyileştirilmesi yönünde gerekli adımlar atıldığı zaman umarım ki onların moralleri, motivasyonları daha iyi bir şekilde düzelir ve en iyi hizmeti daha da verdikleri en iyi hizmeti en üst düzeye çıkaracaklarından eminim.